Dostlarım hava gerçekten çok soğuk. Yaklaşık on beş dakikadır otobüs bekliyorum. İ E T T'nin sitesinden baktım. Otobüs yaklaşık on beş yirmi dakika sonra burada olacak. Ben de bu şekilde hemen öğünümün bir tanesini yiyeceğim. Biliyorsunuz konu yemek olunca bize yer, mekan veya benzeri hiçbir şey fark etmez. Şimdi öğünü yiyeceğiz. Havaalanına bilerek erken gidiyorum. Bir aksilikle karşılaşmayalım diye. Geçen sene de yarışamadım. Bir aksilik oldu. Artık aksilikler bizden uzak durur inşallah. Havaalanında görüşürüz dostlarım. Bahsettiğim gibi havaalanına biraz erken geldim. Şimdi Starbucks'tayım. Yine kahvemi içiyorum. Aslında hiç enerjim yok. Yaklaşık on üç ya da on dört gündür sıfır karbonhidrat alıyorum ama saçlarımı değiştirmek olsun, bir şeklimizi düzeltmek olsun. Aynı zamanda Antalya yolculuğu gerçekten bir motivasyon oldu. O yüzden biraz enerjim var gibi. Antalya'ya iner inmez alışveriş yaptıktan sonra direkt kardiyo yapacağım. Kardiyonun üstüne akşam orada yakında bir tane spor salonu var. Sağ olsun bir arkadaş davet etti. Orada idman yapacağız. Onun dışında yaklaşık bir saat önce YouTube'da beş yüz aboneye geçtik. Nice, nice beş yüze yani demek istediğim.
Lütfen dikkat, Jet Hava Yolları'nın bin beş yüz on dört sefer sayılı Antalya bir olarak değiştirilmiştir.
Şimdi beş yüz elli bin, beş yüz bin. Bize sınır diye bir şey yok. Her zaman daha iyisini hedefliyoruz. Her şeyde olduğu gibi. Dün de bahsettiğim gibi.
Attention please, AlbaJet Airlines flight number seven five one four to Antalya boarding gate number has been changed to four zero one.
Onun dışında yarın karbonhidrat yüklemesi yapıyoruz. altı yüz gram pirinç yükleyeceğim. Antalya'da market alışverişi veya benzeri evdeki her şeyi sizlere göstereceğim. Onun dışında akşama sürpriz bir misafir geliyor. Belki onu da videoya dahil ederim. Antalya'da görüşürüz dostlarım. Az önce valizimi aldım. Biraz bekledik ama olsun. Burası farkını yine yansıttı. Çantamda biraz daha yer olsa zaten bu poları da çıkaracaktım. Bayağı sıcak. Gerçekten çok acıktım. Bir an önce eve geçmek istiyorum. Eve geçip ilk öğünümü yiyeceğim. Onun ardından market alışverişine çıkacağım. Yarına az kaldı. Bir an önce yarın olmasını istiyorum yükleme yapmak için. Çünkü birçok kez bahsettiğim gibi on üç gündür sıfır karbonhidrat. Gerçekten canım çok fazla karbonhidrat tüketmek istiyor. Şimdi tramvaya binip gideceğim. Oradan da bir on dakika yaklaşık yürüyeceğim eve kadar. Tekrar görüşürüz dostlarım.
Planda bir değişiklik yaptım. Bizim olduğumuz tarafta herhalde Macro Center yok ya da Migros var mı onu da bilmiyorum da tuzsuz yer fıstığı genelde Macro Center'da oluyor. Çoğu paketlenmiş yerlerde tuzsuz fıstık bulamıyorum güzel. O yüzden şöyle Mark Antalya'ya geldim. Bu arada buranın içinde de aynı zamanda McFit var. Ama bugünlük idmanımı farklı bir yerde yapacağım. Eve daha yakın bir yerde. Burası da kalabalık, canlı. Harbi diyorum Antalya'yı özlemişim. Şimdi bakalım Macro Center var mı? Burada Migros varmış. Migros'a geldim. Şimdi üç yüz gram et alacağım yarınki yükleme için. Onun dışında McFit de hemen buranın yanındaymış. Keşke valizle çantamız olmasaydı. Direkt idman atardık yemeğin üstüne. Ama yapacak bir şey yok. Önce eve geçeceğim. Şimdi hurmayla tuzsuz fıstık alacağım. Zaten evde pirinç varmış. İnşallah evdeki pirinç de yeter. Olmadı idman sonrası tekrar pirinç alırız. Bakalım. Saat de yaklaşık sekiz sekiz buçuk oldu herhalde. Şu an ciddi anlamda sinirden elim ayağım titriyor. En önemli almam gereken şeyleri unutmuşum. Git mutfak tartımla tuzu ölçtüğüm tartımı almamışım. Hadi diğeri neyse ölçülü alıyorum da tuzu nasıl ölçeceğim hiçbir fikrim yok şu an. Lanet olsun ya. Harbi diyorum yol çok yordu ama sonunda eve geldim. Evin sularını bile açmadım. Sadece elektriği açtım şu an. Önce somonu yiyeceğim. Ondan sonra eve biraz çeki düzen veririm. Zaten yarın buradan gidiyorum. O yüzden fazla kasmaya gerek yok. Küçük bir kahve içtim. Ondan sonra evden direkt olarak çıktım. Saat dokuz elli beş ve saat on birde spor salonu kapanıyor. O yüzden şimdi salona gidip hızlı bir full body atmam gerekiyor. Büyük ihtimalle genelde zaten makineleri tercih edeceğim. Pratik bir idman patlatacağım. Gerekirse bacağı da yapmayız. Şöyle küçük bir çanta ayarladım. Sadece bir tane şort, idman için bir atlet koydum. Bir de antrenman bilekliyim. Hemen çıktım. Büyük ihtimalle salonda full body atacağım. Ondan sonra eve geçer sonra öğünümü yerim. Onun üstüne zaten size bahsettiğim sürpriz misafir geliyor. Onunla dışarı çıkarız, bir kahve içeriz. Kardiyo olarak yürüyüş falan yaparız. Normal yürürüz, takılırız. Bir de belki dönüşte yüksek tempo patlatırız. Kardiyo amaçlı. Onun dışında bir aksilik olmazsa yarın erken kalkıp erkenden kardiyo yapmayı düşünüyorum.
Yarın yiyeceğim yemekleri yarın ayarlayacağım. Size gösterdiğim üzere Makro Center bulamadım. O kötü oldu. Çünkü tuzsuz fıstık yok çoğu yerde. Hurma da bulamadım. Sadece gittim. Yükleme için yüz elli gram ceviz aldım. üç yüz gram et aldım. Zaten pirinç evde var dediğim gibi. Şimdi yollarda A yüz bir şok falan artık market falan ne buluruz spor salonuna giderken bilmiyorum ama bir yer bulursak tuzsuz fıstık ve hurma almam gerekecek. Olmadı yarın sabah erkenden kardiyo sonrası alacağım. Bu arada buralarda gündüz falan güzel gözüküyor. Belki kardiyomu yarın spor salonunda değil de dışarıda buralarda yürüyüş şeklinde yazarım, yaparım. Kardiyomu spor salonunda değil de buralarda yürüyüş şeklinde yaparım. Hem de biraz etrafı gezmiş olurum, tanımış olurum. Çünkü ben buraları normalde gezmedim. Mesela bu taraftan mı gideceğim? Bu taraftan mı hiçbir fikrim yok. Ben tekrardan navigasyon dönüp salona gidiyorum hızlı bir şekilde. Belki oradan da küçük bir çekim yaparım dostlarım. Tam gidiyordum, birdenbire ışığı kapattılar. A yüz bir de kapalıydı. Baktım dokuz buçukta kapanıyormuş zaten marketler. Ben onu tamamen unutmuştum. O açıdan büyük bir sıkıntı oldu. Alışverişe kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz. Sabah kardiyo sonrası büyük ihtimalle direkt gider hurma ve tuzsuz fıstığı çözerim. Zaten asıl ana öğünleri hazırlayacağımız öğünler hazır evde. Daha doğrusu yapacağımız pirinç ve et hazır. Onları evde halledeceğim. Salona geldim. Salon gayet güzel duruyor. kırk beş dakika var kapanmasına. Bahsettiğim gibi hızlı bir full body idmanı atacağız. İdmandan sonra görüşürüz. Bu arada gerçekten salonun dizaynı çok hoşuma gitti. Çok kaliteli bir tasarım yapmışlar. Her tarafta ekran. Onun dışında özellikle duvarlar muazzam olmuş. Özellikle birazdan zoomlayıp videoyu alacağım. Şu duvardaki resmi <laughs> gerçekten muazzam duruyor. Durmak yok, idmana devam. Aynen öyle dostlarım. Bahane herkeste var. Hızlı bir full body yaptım, idmanı bitirdim. Şimdi salon kapanacak, o yüzden hızlıca çıkacağım.
Gün geçtikçe açılıyoruz. Onun dışında ten rengimiz beyaz. Solaryum da yapmadık. Boyadan sonra daha da fena olacağız. Zaten yarın karbonhidrat yüklüyorum bahsettiğim gibi. Az kaldı. Artık artık eğlence zamanı. Hazırlandım, salondan çıkıyorum. Gidip suyu on litreden altı litreye düşürdük diye yüklemiyor da değiliz. Gittim bir su aldım. Onun dışında eve geçip yemekleri hazırlayacağım. Bahsettiğim misafir ekstra iş çıktı, ondan dolayı bugün gelemiyor ama cuma günü yarışımı izlemeye gelecek. Yarış sonrası zaten diyet patlatma videoları veya benzeri efsane videolar sizlerle birlikte olacak. En zevkli bölümü işin. O da benimle birlikte olur zaten. O da bayağı makara. Size şöyle söyleyeyim. Club'larda falan partilerken böyle bir kafa yaşayabilen yok. Onu görseniz dersiniz ki bu kafadan sürekli ben de istiyorum. Öyle söyleyebilirim size. Bu arada iyi evin yolunu karıştırmadık. Navigasyondan bakıyorum hala. Çünkü buraya toplasanız üç beş kere gelmişimdir. Zaten daha önce de iki videodan oluşan Antalya vlog serimde vardı burası. Evi yapmaya gelmiştik falan. Hala da tam yapılı gibi değil ama yani mutfak olsun, yatmalık falan iş görüyor yani şu an. Yani partileyecek olsam yani üç beş tane götürürüm. <laughs> Nedense keyfim acayip yerinde. Büyük ihtimalle yarın yükleme yapacağım için olabilir. Az önce hocamla da iki mesajlaştım. Gerçekten bu benim adıma çok motivasyon oluyor. Bir de kendisi zaten biliyorsunuzdur aynı zamanda amcam. Ve şöyle söyleyebilirim. Gidip de kolpacı değil. Yani kötüye kötü der, iyiye iyi der. Daha önce kardeşim paranı iade edeyim sen yarışma dediği insanlar bile var. Size açık bir şekilde öyle söyleyebilirim. Aceleden açlıktan suyu açmamıştım. Şimdi bari suyu falan da açayım, ayarlamaları yapayım. Zaten büyük ihtimalle yemek yerken tekrar görüşürüz. Dostlarım, dediğim gibi tartılarımı getirmeyi unuttum maalesef. O yüzden de çok agresiftim, çok sinirlenmiştim ama hayatı yaşamak lazım. Yani size şöyle söyleyeyim, boş şeylere takıntı yapmayın, stres yapmayın. Stres çoğu hastalığın sebebi ve stres insanı her zaman bitirir. Şu anda keyfim yerinde, acayip şekilde mutluyum. Yapacaklarımı planladım. Şimdi yemek hazırlamaya geçiyorum. Yemekleri hazırlarken de belki size gösteririm ki daha önceki vloglarımda birçok kez gösterdim. Ama bugün farklı olarak pirinç yapacağız. Lapa şeklinde. Gerçekten bunu söylerken bile keyfim yerine geliyor. Zaten yemek hazırlayacağım. Sonra biraz yapmam gereken işler var. Ya bugün ya da yarına. Bakım anlamında onları da tamamlarım. Onun ardındansa bir an önce yarın sabah olsun ve yüklemeye başlayalım. İşte beklenen an, yemekler hazır dostlarım.
Bardak sistemiyle ölçtüm doğru bir şekilde. Onun dışında bir an önce yarın olsun. Açlıktan hiç uykum da gelmiyor ama uyumayı deneyeceğim. Olmadı motive edici dizi film bir şey açacağım. Genelde gözüm yorulduğu zaman daha iyi uyuyorum. Bakalım laptopu televizyona bağlarım büyük ihtimalle. Ondan sonra bazı bahsettiğim işleri de yarın hallederim. Sonuçta podyuma on bir Mart'ta çıkıyorum. O yüzden daha vaktim var. Tartıdan sonra bir gün boş. Ondan sonraki gün yarış. Dostlarım açıkçası bu videomuzun sonuna geldik çünkü gün bitti sayılır. Daha doğrusu yarışmaya hazırlık serisi bayağı uzun bir seri şeklinde ilerliyor. Bu, bu video Antalya'daki bölüm olarak ikincisini çekeceğim gibi olacak yarın. Ya daha doğrusu bunu içerik planlaması yaparken planlayıp sizlere daha düzgün bir şekilde sunmayı deneyeceğim. Bugün Antalya'ya geldik. Yarışma hazırlığının Antalya'ya gelişimizin ilk günü. Güzel bir şekilde vlog olarak gösterdiğimi düşünüyorum size. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Hızlı bir şekilde büyümeye başladık. Çok daha iyi yerlere geleceğiz inşallah. O yüzden durmak yok.